E, ben Defne'deyim. Antakya merkeze yaklaşık beş kilometre bir e, mesafede. Yani şöyle söyleyebilirim, yaklaşık günleri karıştırmış durumdayım. Yani çok iletişim sorunu e, aslında çok yaygın, her yerde bu sorun yaşanıyor. Belli başlı noktalardan ancak iletişim kurabiliyoruz. Zaten sizler de farkındasınızdır bunun. E, Defne'de öyle depremin birinci, ikinci gününden sonra başlayan işte o hız, hızlanan, görece hızlanan e, çalışmalar artık işte altıncı, yedinci günle birlikte aynı hızda e, durma noktasına e, geldi. Yani şu an otuz metre önümde bulunan bir enkaz var. Altında üç tane cenaze bulunuyor ama e, çalışacak kimse olmadığı için o cenazeler orada bekliyorlar. Yakınları da onun cenazenin başında bekliyorlar. İnsanlar artık e, öl, öl, ölmüş de olsa yakınları cenazelerini almak istiyorlar. Şehirde bir yani şöyle bir güvenlik kaygısı çok konuşulduğu için herkeste bir güvenlik kaygısı, bir endişe artık hakim olmaya başladı. Ee, insanlar evet kendi imkanlarıyla buradan gitmeye çalışıyorlar ama bu da oldukça sorunlu. Çünkü ulaşım oldukça e, zor, otobüs bulamıyorlar. Bulsalar çok e, dolu oluyor. Dolayısıyla yollara düşüyorlar ellerindeki poşetlerle, e, işte yanına alabildikleri diğer şeyleriyle, eşyalarıyla e, birlikte. Gece çok aslında büyük bir sorun e, burada. E, çünkü bu son günlerde sosyal medyada da e, böyle çok sıkça tartışılan yağma ve hırsızlık olayları buradaki sivil herkesi şüpheli hale getirdi. Yani burada askerler ya da polisler sırtında çanta olan sivil herkesi e, aramaya çalışıyor. E, işte bu da başka bir şeyde şeye sonluyor. Yani kim hırsız, kim e, değil ayırt edilebilecek bir noktada değil. Çünkü insan sırtında size ait olan eş, eşyalar için kanıt isteniyor. Ama insanlar hani bu halde nasıl kanıt gösterebilirler? Orası biraz tartışmalı açıkçası. E, bunun yanı sıra hani burada neler gözlemledik, neler yaşadık. Evet, gerçekten hijyen çok büyük bir e, sorun. Günlerdir hala su yok, e, elektrik yok. E, bazı lokal bölgelerde, özel yani Defne'de, yani şuraya belki bir parantez açmak gerçekten gerekiyor. Yani devletin kendisi, devletin imkanları buraya ulaşmadı. Hala da ulaşmadı. Yani görece ulaşan yerler...
Sadece Defne'den mi bahsediyoruz Osman? Ee, e, imkanların ulaşmadığı yer olarak sadece Defne için mi bunu söyleyebiliriz sen?
Efendim? Hayır, hayır, hayır. Sadece Defne için değil. Ben Antakya'da da e, pek çok sokağa gezdim. Yani Antakya'nın neredeyse tamamını gezdim diyebilirim. Hakeza Defne de e, öyle.
Yani gezebildiğim yerlerde e, devletin olmadığını, ancak e, son bir iki gündür devletin işte buraya dışarıdan asker getirerek, silahlı asker getirerek silahıyla burada var olmaya başladığını, yani sanki burada bir sadece tek başına bir güvenlik sorunu varmışçasına bir çıkarma e, e, yapılıyor. Bu da işte güvenlik açısından endişe, kaygı uyandırıyor. Bir organizasyon e, yoksunluğundan başından beri bahsediyorduk. Bu hala devam ediyor. Çünkü sokaktaki askerler bile e, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Öyle alalade yerlerde, alalade zamanlarda e, gezi, şey yap, geziyorlar. Onlara da e, yani görüştüğümüz askerler de şeyi söylüyorlar. Biz de çıkın, gidin, e, gezin. Beşli, onarlı gruplar halinde sokaklarda e, dolaşıyor e, şeyler, askerler. Çünkü onların da yatacak e, yerleri yokmuş. Kendilerinin söylediğine göre, onların söylediğine göre aktarıyorum. Şuraya vurgu yapmak istiyorum açıkçası. Yani bu Defne'de benim gördüğüm kadarıyla özellikle işte Türkiye İşçi Partisi'nin, işte e, TÖP'ün, işte Sol Parti'nin, Türkiye Komünist Partisi'nin ve işte diğer sosyalistlerin aslında burada devletin yapamadığını yaptığı işte o dayanışma merkezleri çok koordineli ve organizasyon çerçevesinde e, çalışıyor. Yani yardım ya, merkezlere gelen yardımlar köylere dahi ulaştırılmaya çalışıyor. Bunlar küçük imkanlar dahilinde de olsa aslında nasıl yapılabileceğinin e, bir göstergesi olduğunu da söylemek lazım. Yani herkese askerler e, bu şeylerden, yardım merkezlerinden gelip yardım istiyorlar. Battaniye istiyorlar, işte iç çamaşırı istiyorlar. İşte sağlık çalışanları yine bu yardım merkezi, bahsettiğim yardım merkezlerinden ilaç istiyorlar. Yani burada ilginç olan aslında şu, biraz iş tersine dönmüş gibi. Normalde normal bir devletin kendi yurttaşlarına yardım etmesi gerekiyorken burada tersi bir durum var. Yani yurttaşlar devletin işte güvenlik birimlerine, işte sağlık çalışanlarına yardım eder pozisyonunda. Bu çok dikkatimi çekmişti açıkçası. Genel olarak
Peki e, Osman, son olarak şunu sorayım mı? E, orada arama kurtarma çalışmaları hala devam ediyor mu bulunduğun bölgede?
bulunduğum bölgede devam eden yerler var. Ama e, duran yerler de var. Çünkü e, yani nereye gitsek her yerden bir e, cenaze çıkıyor artık. Yani
O duran yerlerde e, bir enkaz altında artık kimse olmadığı için mi arama kurtarma çalışmaları son buldu, yoksa e, ekip ve ekipman sıkıntısından dolayı e, diğer enkaz bölgelerine mi gidildi?
hayır, diğer enkaz bölgelerine de e, gidilmedi. Aslında şey, ekip azlığı, nitelikli insan gücü e, yok burada. Yani işin uzmanı, teknik anlamda işi bilen kişiler e, maalesef hala çok az sayıda. Ama e, kimse olmadığı için değil aslında. Yani var, bildiğimiz Başından beri takip ettiğimiz altında cenaze olan e, yerler var. Buralarda çalışmalar e, duruyor ya da ağır aksak işliyor. Yani günde iki saat, üç saat belki e, çalışma yapılıyor. Sonra işte kontaklar kapatılıyor. Başka yerlere gidiyor e, insanlar. E, madencilere belki biraz parantez açmak e, gerekiyor. Çok özveriyle çalışıyorlar gerçekten. Yani her sokakta neredeyse ben kendi gezdiğim her sokakta ya da caddede onları yürürken, çalışırken e, gördüm. Şöyle bir şeylere de aslında tanık e, oluyoruz. Madenciler girdiği enkazdan birini e, çıkarıyorlar. Yani bir cenaze çıkarıyorlar ya da canlı çıkarıyorlar. İşte orada AFAD geliyor ve işte herkesi uzaklaştırıp fotoğraf e, çekip, yani orada aslında bir rekabet e, gibi bir şey e, yaratıyor AFAD, ama madenciler sadece kendi imkanlarıyla, yani ellerindeki kazma ve küreklerle burada geziyorlar. Burada adresleri bilmiyorlar. Kendileri de bunu söylüyor. İşte yani rehberlik eden kimse yok. Organizasyon e, yoksunluğu dedik ya. Yani bu insanlar belki burada onlara rehberlik eden e, birileri olsaydı, böyle bir organizasyon olsaydı belki bu kadar insan ölmeyebilirdi. Yani daha fazla canlı insan enkaz altından çıkabilirdi. E, bu, bu buraya
Evet Osman Çaklı, ne yazık ki depremden bu yana işte hepimizin üzerinde durduğu şey bu. Depreme eğer e, hemen deprem sonrası müdahale edilmiş olsaydı, organizasyonlar yapılmış olsaydı, arama kurtarma çalışmaları bölgelere sevk edilmiş olsaydı can kaybı bu kadar da artmayacaktı. Osman Çaklı, biz çok teşekkür ederiz yayınımıza bağlandığın için. İlerleyen saatlerde oradaki gözlemlerini e, e, aktarman üzere tekrar yeniden bağlanacağız sana diyelim. Çok sağ ol.
iyi yayınlar, teşekkürler.